Oyun çok ciddi bir oyun yani. Biraz daha ciddiye alarak oynamak gerekiyor. Teknik adamlık düzeyinde de, antrenman düzeyinde de yani. Yani hepimiz burada zaman zaman espriler yapıyoruz, latifeler yapıyoruz, kendimizce böyle küçük buluşlar koyuyoruz. Anlıyorum bunları ama yani bu oyun daha ciddi bir oyun. Yani 5 gol oldu diye burada muazzam bir maç olmadı. Yani bu tamamen hatalarla dolu bir maç oldu. Kazanan oldu. Bravo. Mesela bunu şöyle anlayalım bakın. Bu iki şeyi, yani bütün bu anlattıklarımı çok daha doğru yapabilirdik. Ne gibi biliyor musun? Yolda büyük kavga çıktı.
Gördüm.
Kayseri ile Sivasspor taraftarları dinlenme tesislerinde kavga etti. Sakarya'da yaralanan 8 taraftar hastaneye kaldırıldı. 13 taraftar gözaltına alındı. İfadeleri alınıp serbest bırakıldı. Bak bu da var oyunun içinde. Bu da oyunun bir parçası. Sultanahmet'te güzel görüntüler. Sivasspor ve Kayserispor taraftarları İstanbul'a gelirken yollardaki mola yerlerinde birbirlerine saldırarak gerginlik yaşasalar da farklı grupların İstanbul'daki buluşmasında sıcak görüntüler vardı. Tarihi mekanlarını birlikte gezen İstanbul'un tarihi mekanı Kayseri ve Sivas taraftarlarından bir grup Sultanahmet ve Ayasofya Camii önünde birlikte resim çektirerek dostluk mesajları verdiler. Bak, o da var, o da var.
O da var, o da var.
<clears throat> Demek ki biz olmaması gerekeni, yani stoperleri doğru konumlandırarak o yenmemesi gereken golleri yemeyeceğiz. Tempoyu artırdık diye o 2-3 adımımızı yanlış atmayacağız. Öbürünü yapacağız. Sultanahmet ve Ayasofya yani gezerken bir arada organize olacağız. Bu iki haber de aslında doğrudan oyunumuzun sorunlarını anlatıyor. Ama bunları anlamak çok müşkül gibi. Niye? Çünkü okunmuyor. Okunan üzerine düşünülmüyor. Dil doğru kullanılmıyor. Yazdım, yazdım, yazdım. Yazmadım mı şimdi? Rakip finale çıktı. Hikmet Karaman. Almış bu kupayı. Beşiktaş'ı 4-0 yenerek Kocaeli'nde kazanmış. Bir tek o mu yazıyor Hikmet Karaman'ın tarihinde yani?
Yok.
Tarihin elindeki kalemiyle Hikmet Karaman sadece 4-0 Beşiktaş'ı yenerek aldığı kupayla mı yazdı tarihi? Finale çıktı ve finali kaybetti. Çıktık finale. Var ya, kaptanın seyir defteri şeydi neydi? Uzay yolunda da var.
Mr.
Kimi bilmiyorum işte, hatırlayamadım şimdi.
Spock oldu mu?
Ya da gemi kaptanları şey tutuyorlar.
Spock değil mi ya?
Sürekli günlük tutuyorlar. Spa kulaklı olan kaptan Kirk.
Ha, kulaklık Spock. Kör körk.
Kaptan.
Tamam.
Yani seyir defteri tutuyor değil mi?
Tamam.
Gemi kaptanları bir yerlere giderken.
Atılgan. Atılgan.
Onun elinde bir kalem var ve sürekli bir tarih yazıyor. Hikmet Karaman da yazıyor o tarihi. O nedenle çocukların dilinden, gazetecilerin fikrinden ve klavyelerinden şu bilgileri almak gerekiyor.
Kupa kazanmadıkça tarih yazmıyorsun bizde ya.
Olmuyor, olmuyor. Onu yani ne dediğini bilmediği, Mourinho'ya da öyle söylettiriyoruz. Mourinho kendi dilinde ya da İngilizce konuşurken başka bir şey söylüyor Portekizce'de. Bizim Türkçe'ye tercüme edilirken tarih yazdık diye tercüme ediliyor. Olmuyor, yanlış oluyor.
Peki.
Yanlış. Bu dilden arınmak gerekiyor. Yani bu dilden arınınca oyunu biraz daha doğru tanımlayıp doğru antrenmanla doğru oynamak. Bunların hepsi birbirine bağlı şeyler yani.
Bu arada ligde Sivasspor en fazla orta yapan takımmış abi. Maç başı 17 kez. Lig ortalaması da 13 zaten.
İşte hiçbir şey yapamamış demek. Aynı şeyleri yap.
Öyle bir durum var.